Bismillahirrahmanirrahim. yedinci bölümden eterler nasıl adlandırılır? Burada açıkları, kuralı da var. Metoksi. Metoksi nereden gelmiş? Metan ve oksijen. Bir karbon olduğuna metan denir. Oksijen de biliyorsunuz, oksijen de ismi. Metanın sadece ilk başlangıcını almış met. Oksijenin de aynen oksisini alınıp ne oldu? Metoksi. Metoksi. Eterde bunları çok kullanılır. İki karbon olanda etoksi. Nereden gelip? Aynen etan ve oksijen. Et başlangıcı, okside başlangıcı oldu etoksi. Aynı şekilde propoksi üç karbon olanda oksijenden beraber. Bu da aynı üç karbonda, aynı propokside ama oksijeni ikinci karbona gelip o yüzden iki propoksi. Örnek var, alıştırma var. Alıştırmanın detaylarına geçelim, çözerim siz için. Sadece burada düzeltleyiniz. Klorürdeki klorodu. Peki. Kuralı nasıldı? Dalın adı ve sayısı. Eğer dal var ise adında ve sayısı olur. Burada oksi kelimesi gelir. Yani mesela bir karbon ise metoksidi, iki ise etoksidi bu şekilde. Ondan sonra en uzun zincirli karbonlu. Dikkat edin. Oksijen iki karbon arasında olur. Bakın burada oksijen iki karbon. Diğerleri de aynı oksijen iki karbon. Bu şekilde olan da manası metoksi, eterdi. Konumuz eterdi. Alıştırmaya bakalım. Oksijen var iki karbon arası. Bu karbon kaç karbondu? Birdi. Yani metan. Diğer tarafta da aynen metan. Metan birisi yapışıpsa oksijene yani metoksi. Yani bu taraf metoksidi. Diğer taraf nerede? Metandı. İsmi ne oldu şimdi? Metoksimetan. Metoksimetan. Diğerine bakalım. En uzun zincir karbonlu üç tekti. Bu uzun zincirdi. Belki de diyesen bu taraftan aynen fark etmez. bir, iki, üç. Diğer taraftan bir, iki, üç. Demek ki en uzun üç karbondu. O zaman üç karbon ne denir? Propan. Eh. Ne var özünden? Metoksi. Bak bir karbonun oksijen yapısı metoksi. Metoksi nerede yapışmış? İkincide. Oldu iki metoksi. Başka bir dal var. Evet. Bir tane daha var. O da metil. Nerede? İkincide. Oldu iki metil, iki metoksi propan. Aynen tam bu kurala göre ki böyle kitabımızda var. Buradan yazılıptır. B şıkkını yani alıştırmanın B şıkkı bakınız ad verip formülistiri. Ada dikkat edelim. En yüksek veya en büyük alkan hangisidir? Heksan yani altı. altı karbonu bak düzdüm bu şekilde. Peki başka ne var özünden?
Metoksi. Metoksi yani metandan oksijen o daha. Metandan oksijen. Bir de ne var? Etil var. Etil yani iki karbon. Nerede? İkilerde. İkisi de. Bakınız dietil. Yani bu etildi. Bu da etildi. İki karbon, iki karbon. Nerede yapışıptı? İkinci karbondan. Çünkü sıralama buradan olur. Oksijenden yakın olur sıralama. Diğerine bakalım. En uzun zincir karbon hangisidir? E, pentan. Pentan beş karbondu. beş karbonu düzdüm. Peki ondan sonra ne var özüden? Propoksi. Yani üç karbondan oksijen. O da üç karbondan oksijen. Başka ne var? E, iki metil var. Metil harda? İkincide. Yani bu bir, bu iki. İkincide metil yapışır. Metil aşağıya koy, yukarıya koy fark etmez. Başka da ne var? Klor var. Aynen ikincidedir. Bu şekilde adlandırma olur. Peki. Şimdi elde edilmesi nasıl olur? Elde edilmesi Williamson yöntemiyle. Bu bilim adamının adına kaldı. Williamson, son yani sodyum. Unutmamak için son sodyum. Burada açıklığı nasıl oldu? Burada da alıştırma var. Bu alıştırma bir defa bakanlıktan gelipti. Bu alıştırmada sentezlenme kelimesi geldi. Yani hazırlama demekti. Alıştırmanı çözüm. Alıştırma yedi on dört. Bakın tam sorunu yazmışam. iki bin yirmide gelipti bir defa. Aynı şekilde sentezleme yani hazırlamadı. Soruda nedir? Etanoldan yani ilk başlangıcı veripti etanol. Etanol biliyorsunuz alkol demekti. Bu da etanol. Geçen ders açıkladık. Bundan ne hazırlamak istedi? Diri bütan, metoks, etoksi bütan. Etoksi yani oksijen yani eter. Eter bizde yöntemimiz var sodyum, Williamson. Hemen sodyumu ekledik. Bu sodyum hidrojen yerine geçer. Oldu bu şekilde. Sodyum girdi hidrojen. Şimdi bunu başa alalım. Eklemek ister oksijenin yanına ne ekleriz? dört karbon. Neden dört karbon? Çünkü diri bütan. Bütanın dört karbonunu bildik. dört karbon ekledik. Ama tek başına olmaz. İlla ki bir halojen özüyle. Bromoğlu, kloroğlu, yodoğlu. Şimdi burada brom seçsin. Fark etmez. Sen kloru seç. Şimdi bu bromla bu sodyum çıkar. Burada kaç tane karbon varsa bu oksijene yapışır. Sonuç oldu. Etoksi bu daha, etoksi bütan da bu daha. Bütan. dört karbon. Eğer belki de soru geldi etoksi pentan denir. Pentan kaç karbondu? beşti bilirsiniz. O zaman burada beş karbon eklese. Bu şekilde olur. Aşağıdaki reaksiyonda yani şeyde verdiği, alıştırmada verdiği tam reaksiyon verip de tamamlaması gerekir. Bu da çok basittir. Reaksiyon tamamlanı. Burada olur. Oksijen var. Metoksi bu daha yapışıptı. Diğeri iki karbon buradan alındı. Bu bromla da sodyum buraya çıkar. Böyle oldu. Etoksi etan.
Gelelim fiziksel özelliklere. Fiziksel özellikleri ben burada nokta etmişim. Sen istiyorsan sadece bu şekilde okursun. Önemlisi anlayasınız. Kimyasal özellikleri, kimyasal özellikler e, hidr, e, sel, e, seyreltilik sülfürik asit. Bu reaksiyona girer. H iki S O dört su ile beraber ne oluşu? Alkol oluşu. Yani eter asitle beraber alkol oluşturur. Dikkat edin. Bu bunun yerine hidrojen geldi. Oldu alkol. Bu da oksijene yapışıp bunun da yerine bir hidrojen geldi. Oldu alkol. İki tane alkol oldu bak. O yüzden önünde iki yazılmıştı. Bu yöntemi kullanılır ayırt etmek için, fark etmek için. Neyden? Alkoldan eterin, alkanla pardon, alkanla eterin arasında. Bu alıştırma onu açıklar. Bu alıştırmada yedi on beş. Tamam. Sorunu burada yazmışım. Diri metoksimetan ve etan nasıl ayırt ederiz? Bu asite ekleni metoksimetan asit eklendi. Ne oldu? Alkol oldu. Hani dedik ya oksijen ya bunun yerine hidrojen yapıştı. O da yapıştı. O bir parçaya da aynen hidrojen yapıştı. O da iki oldu. E, metanol. Diğeri alkanla eten özüdür. Eten çi karbondu. Çi karbonla aynen asit reaksiyona girende sonuç yoktu. Reaksiyon olmaz. Bu notu tam burada anladır. Son satırda bunu anladır. Diğerleri de reaksiyondu. Bakın klor girende ne oldu? Klor buraya geldi tam. Oldu. Etil klorür. Burada konumuz bitti. Allah'a ısmarladık.